Herkese merhaba, Anne Bebek Serüveni kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beyzoş bana eşlik ediyor. Malum 6. aydayız, ek gıdaya geçtik. Ek gıda malzemeleri neler kullanıyoruz, neler gerekli, onlardan biraz bahsedeceğiz. O zaman hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce Beyzoş'uma salatalık veriyorum. Bakın bakın nasıl deliriyor, nasıl deliriyor. <laughs> Yemek olsun yeter ki ya. Ay! Hep böyle sev, tamam mı yemek yemeyi, tamam mı? Şu an oynuyorsun sadece. Bununla hem damaklarını kaşıyor. Şu an diş çıkarma döneminde olduğu için yani çok kaşınıyor damak. O yüzden salatalık damaklarını kaşımasına yardımcı oluyor. Biraz daha rahatlamış oluyor, değil mi? <laughs> Ne oldu? Bunun sayesinde biraz izin verir bana video çekmem için. O onu birazcık daha oyalar diye düşünüyorum. <laughs> Sen orada oyalan, tamam mı? <laughs> Çok fazla vakit kaybetmeyelim. Evet, çok fazla abartmadan ek gıda olayını, yani böyle kafadan sık sık kullandığımız, bize daha çok lazım olacak olan şeyler neler? Tabii ki en başta tabak, kaşık, işte suluk, bunun gibi şeyler. Al anneciğim. Ben mama tabağı olarak bu Oi Oi markasının tabağını tercih ettim. Pardon. Neden bunu tercih ettim? Öncelikle hem açayım hem anlatayım. Bu vakumlu olduğu için mama sandalyesine yapışıyor. Ben sıklıkla BLW yöntemini kullandığım için oğlumda da Efe'de de hani bu sefer de öyle devam eder diye düşünüyorum. O yüzden tabağın mama sandalyesine yapışıyor olması Beyza'nın yemeklerini yerken tabağı düşürme riskini ortadan kaldırıyor. O yüzden hani iyi oluyor. Şöyle sizinle beraber açtım ilk defa. Ben daha büyük bekliyordum aslında. Hani fotoğrafta göründüğü gibi değilmiş. Biraz daha küçükmüş ama küçük olmasını beğendim. Neden? Çünkü biraz daha büyük olsaydı sanırım buraya sığmayabilirdi. Şöyle göstermiş olayım size de. Şöyle vakumlu. Deneyelim hatta. Şunu çıkartalım. Şöyle yapıştırıyorum hemen. Yani şöyle yapışıyor galiba. Bilmiyorum. Yani çok kuvvetli değil. Yani bebek koparamaz belki ama ben çıkartabiliyorum. Bilmiyorum. Çok kuvvetli gelmedi bana. Yani şu an çok fazla çekince geliyor. Bilmiyorum. Neyse, en azından bebek için ideal. Çünkü hani kolaylıkla çıkaramaz diye düşünüyorum diğer tabaklara göre. Pek tabii ki mama tabağından sonra önemli olan bir diğer şey kaşık. Efe'de de aynı bu markayı tercih etmiştim ben. V'nin şu silikon uçlu kaşıklarından. Bunlar böyle ikili oluyor.
Yani bunlardan aldım. Bunu kullanıyorum. Hem Beyza'nın da eline veriyorum. Kendisi de ağzına götürüyor. Tutumu kolay. Ucu da silikon olduğu için hani damaklarını vesaire acıtma şansı olmuyor. O yüzden bu kaşığı da tercih ettim. Evet, onun dışında suluk olarak şu suluğu tercih ettim. Suluğumuz Bebedor markası. Damlatmayan suluklardan şöyle, yani hiçbir şekilde damlatmıyor. Bebeğiniz şuradan sıktığı zaman ağzında o şekilde anca su çıkabiliyor. Şöyle yaptığım zaman gördüğünüz gibi damlatma vesaire olmuyor. Bir de şurada şöyle bir şey var. Bunu sanırım A101'den almıştım. Yani öyle gezerken denk geldim ve gerçekten hoşuma gitti. Hani ne bileyim böyle bir yere giderken kısa mesafe veya uzun mesafe hiç fark etmez. İçerisine çorbasını veya yoğurtunu, cam bu arada. İçerisine çorbasını veya yoğurt koyabiliriz. Kaşığı da var şöyle yanında. Şurada da bir bölmesi var. Buraya da atıyorum kurabiye yapıp kurabiyesini koyabilirsiniz. Kraker vesaire, hani ne koymak isterseniz koyabilirsiniz. Şöyle iki bölmeli. Gayet hoşuma gitmişti. Bunu da kullanırım diye aldım.
IPC.
Bu suluğun güzel yanı bir de buralarından kolay tuttuğu için çocuğunuz kendisi de içebiliyor. Kendi suyunu. <laughs> Şöyle tutabiliyor oralardan. Yani kendisi de rahatlıkla içebilir biraz daha büyüdüğü zaman. Şu an kaldıramıyor. Sadece oynuyor. Aman al anneciğim. Daha sonra ek gıda deyince aklımıza gelen şeylerden birisi olan mama önlüğü. O da düştü. Tamam, o da düştü. Ne yapalım? Al bakalım. 2'den aldım bunları. Şöyle ikili olarak satılıyor. Çıt pıtlı, yani her normal mama önlüğü. Bu Efe'den kalma Beyza'ya. Efe'nin zamanında almıştım. Zaten evin içinde kullanacağım. O yüzden tekrar almak istemedim. Beyza da kullanır. Abisinin önlüğünü ne olacak ki? Bu da şöyle aktivite önlüğü diye geçiyor aslında. Ama ben BLW ile beslediğim için Efe'yi de onun için tercih etmiştim. Böyle üstünü kapatıyor, kollarını, üstünü tamamen kapladığı için yemek yerken en azından üstü kirlenmiyor. Bu önlük çok güzel, çok kullanışlı. Bence ek gıda döneminde kullanılması gereken şeylerden birisi bu önlük diyebilirim. Kurtarıcı oluyor yani. Elbette etraf kirleniyor ama en azından yani üstünü korumuş oluyor bebeğinizin. Hatta bebeğiniz sulu boya vesaire yaparsa ileride onun için de kullanabilirsiniz. Yani üstünü kirletmemiş olur. Her bakımdan kullanışlı bir önlük bence bu. Yıkıyor ortalığı, yıkıyor.
Ve en önemli şeylerden birisi pişirme aparatı. Yani buharda pişirme aparatı. Şöyle süzgeç. Buharda pişirmek için sebzeleri bunu kullanıyorum. Hani o pahalı olan makinalara hiç <laughs> gerek yok bence. Efe'de de bunu kullanıyordum. Tencerenin içerisine bir miktar su koyuyorum. Su boyunu geçmeyecek tabii ki bunun. Su koyuyorum. İçerisine de bunu koyuyorum. Daha sonra alttaki kaynayan su üstündeki sebzeleri pişiriyor. Yani o kadar kullanışlı ki o yüzden o buharda pişirme makinelerine hiç gerek duymadım. Ben bunu kullandım. Hiç sıkıntı da yaşamadım. Gayet kullanışlı bir ürün. Bu da olması gereken ürünlerden birisi, kesinlikle alın. Bunu da ek gıda döneminde çok lazım olur. Al bakalım. Al bakalım. Yıktın ortalığı. Yıktın, yıktın. Sakin ol. Al su iç birazcık. <laughs> Henüz su içmeyi beceremiyor. Ağza bak ya. Minnoş. Ah. Ah. Yarasın. Mama sandalyesi olarak ben Ikea'nın mama sandalyesini aldım. <laughs> Bunu tercih ettim. Bunu kullanıyoruz. Şu an için memnunum. Yani çok kullanışlı gibi geliyor bana. Şu öndeki tablosu çıkıyor. Bu şekilde önünde desteği var tabii ki de. Bu çıktıktan sonra masaya yaslıyorsunuz ve sizinle beraber yemek yiyormuş gibi. Hani bunu da çıkartıp kullanabiliyorsunuz. Gerçekten kullanışlı bir ürün. Bunun yanında yemeğini yerken bu da çok gerekli diye düşünüyorum. Aşkım uykun mu geldi? Şu oyuncak. Şu an dikkatini çekmiyor tabii. Bak Beyza. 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 Aşkım. Şu şekilde kendisi oynuyor. İşte bunu çıkartabiliyor, hareket ettiriyor vesaire. Yemek yerken hani bu da mama sandalyesi sevmeyen çocuklar için biraz daha olsa oyalamış oluyor. Yani telefon vermek yerine kesinlikle hani bu şekilde oyalayıcı oyuncaklar daha iyi. Bizimkisi şu an mama sandalyesinde durmayı pek sevmiyor. Veya çok çabuk sıkılan bir bebek her şeyden. Yerde yatırıyorum, biraz oynuyor vesaire, hemen sıkılıyor. Mama sandalyesine koyuyorum. Buradan da ya 10 dakika 15 dakika sonra sıkılıyor. Yani böyle hep bir orada bir burada bir şurada. Böyle geçiyor günlerimiz, zamanlarımız. Yapacak bir şey yok. Sürekli ilgi isteyen bir bebek yani. Aşkım. Aşkım. Evet, ek gıda alışverişimiz bu şekildeydi. Gerekli malzemeleri, en temel gerekli malzemeleri size anlatmaya çalıştım bu videoda. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanalımda birçok ek gıda tariflerim bulunmakta. Bundan sonra da malum 6. aya geçtik ve birçok değişik değişik her türlü bol sebzeli ek gıda tarifleri yükleyeceğim kanalıma. Bunları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.